Merhabalar. Şimdi iki tane katlama çizgimiz var. Birinci katlama çizgimiz burada D C, ikinci katlama çizgimiz burada D E. Bildiğiniz gibi katlama çizgileri açıortay oluşturmakta. Yani burada bir açıortay var. Açıyı iki eşit parçaya bölmüş. Ben buraya iki x ve iki x şeklinde parçalandığını söylemek istiyorum. Niye iki x dedim anlayacaksın birazdan. Bak burada bir açıortayımız var. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. A D C üçgeninde iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıyı yani burayı yüz artı iki x verecektir. O zaman burası elli artı x'tir. Burası elli artı x'e eşittir. D E C bir üçgen ve iç açılar toplamı yüz seksen derece. Evet, yüz kırk dört artı üç x yüz seksen ise üç x otuz altı ve x de buradan on iki olarak bulundu. X'in on iki olduğunu biliyorsam burası toplamda ne yapar? kırk sekiz yapar. Son vuruş olarak da burası yüz, burası kırk sekiz, buraya ne kaldı? otuz iki kaldı.